Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ve Miran'la birlikte TikTok'ta gerçekten bir ara çok viral olan iki tane akımı deneyeceğiz. Neden iki tane diye sormayın. Çünkü başka bulamadım. Yani pratik bir şeyler arıyordum hemen böyle yapabilmek ve başka bulamadım. <laughs> Ama bunun ikisi de gelecek, merak etmeyin. Şimdi zar atacağız. Hayır, zar atmayacağız. Farklı video. Pardon arkadaşlar. Zar atacağız. Kurağımız var. Birini numaralandırdım. 1 ve 2. Bakalım büyük sayı gelen çekecek. Ne çıkarsa ilk onu yapacağız. Ve kurallarımız burada arkadaşlar. Şimdi ilk zar atacağız. Bozulmuş. At bakalım Miran.
İşen.
Tamam, atıyorum. Attım. 2 çıktı.
2.
Miran attı. Miran'a da 2 çıktı. Tekrar yapıyoruz. Atıyorum. Yine 2.
2. 4.
Miran şu an attı. Miran'a 4 çıktı. Şimdi Miran kurayı seçiyor.
Kesin bir.
Şu bir, şu iki.
He?
Yok. Aynen, bu bir, bu iki. Bir de şey de var.
2.
Ama bir dakika, ilk onu yapamayız. <laughs> Video çok farklı yerlere gidiyor arkadaşlar. Normalde şu şekilde düşünmüştüm.
2 arkadaşlar.
Ben bir kere de düşmüştüm. Çünkü onun beklemesi gerekiyor ikinci yapacağımız için. Neyse, biz bir yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan koyalım.
Ben söyleyebilir miyim? Ben söyleyebilirim.
Malzemelerimiz.
2 adet biber, bir adet labnemiz var ve cipsimiz. Arkadaşlar yapacağım.
Miran'dan malzemeleri aldığımıza göre şimdi artık anladığınız kadarıyla biber labne cips akımımızı yapıyoruz.
Ben kullanmıştım.
Şöyle ki, evet.
Ne olacak?
Şimdi ben biberlerin kafasını kopartayım ve içinde temizleyip geliyorum. Evet, ben bunları yıkadım ve içlerini kestim arkadaşlar. Ve bomboş şu anda. Damlıyor. Şimdi labnelerimizi içerisine süreceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar burası çok kötü kokuyor.
Ben koku almıyorum.
Ben kokuyorum.
Evet, bu az geldi. <laughs>
Arkadaşlar bana güvenin, koku var. Gerçekten bak.
Bence yok.
Önce var. Ay, peynirle o tarafı bana gelmedi.
Peynir değil.
Şu tarafı.
O biber. <laughs> Bekle bir dakika. Şimdi de cipsimizi koyacağız.
Ben koydum.
Bu arada bunu yeşil biberle yapıyorlar normalde. Biz yeşil biberle olanı denedik.
Çok ince olduğu için alamadık.
Ve hayır, önceden denediğimizde arkadaşlar yani kırmızı biberden ziyade daha böyle bir acımsı tat geliyor. Bu arada bu cipsle yapılıyor. Normalde yani Türkiye'de bu cipsle yapılıyor. Normalde normal cipsi ve normal biberi, normal peyniri falan hepsi farklı. Şu anda koyuyoruz. Ben 4 tane koydum. Miran da şu anda 3 tane koydu bu şekilde.
Arkadaşlar.
Şimdi <laughs> yiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar tadım büyük.
Abartılacak gibi değil. <coughs> Bir kere
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
normalde bana daha güzel geliyordu. Ama bu sefer bilmiyorum.
Sonradan kötü.
Bu arada ben biberden nefret ediyorum. Biberin her türlüsünü yemiyorum. Yani bu eskiden güzeldi ama <laughs> artık değil. Denemek amaçlı yapabilirsiniz ama evde ay canım işte bundan istedi demem ben yani.
Şaka söylüyorsun. Şaka. Gerçekten. Hani telefon istediğin zaman anne ne olur.
Bu arada gerçekten tadı yok yani, kötü.
Yok. Ama şu bak en altı. Bakmayın bana bir.
Bunu boş verin. Gerçekten yarım labne gitti ikisine ve sadece yani şurasına kadar falan sürdük arkadaşlar. Pardon, şurasına kadar falan sürdük ve hayır. Yarım kutu labne gitti. Boşuna yani cips hadi iyi de hem biber gitti hem labne gitti. Kötü.
Arkadaşlar bunu kesinlikle denemeyin. Bir de tadı çok kötü. Kırmızı biber almayın ama yeşil biber alın. O daha güzel oluyordu.
Ya bence aklımda bir soru var. Bir tane gördüm, bunu sucukla yapıyorlar. Onun daha güzel olabileceğini düşünüyorum şu anda yani. Bu arada labne ve cips gerçekten harika.
Sadece labne ve cips deneyin.
Ne yemeyeceğim ben.
Bu boş verin. Ben de yemeyeceğim. Ne yapacağız bilmiyorum yani. Çok kötü çünkü yani. Çok kötü değil ama yenilmez. Şuna bakar mısın? Yenilmez yani. Boşuna yaptık. Ve arkadaşlar sıra ikinci deneyimizde.
Ben yiyeceğim.
Deneyimizde değil, yiyeceğimizde. Ve arkadaşlar şimdi bal akımını deniyoruz. Ben bunu dondurdum. Videonun başından beri bunu bekliyorum bu arada. Miran nereye gidiyorsun? <gasps> Çok iyi olmuş. Aa hayır, içine geliyor. Daha donmamış. Bunu biraz daha dondurmamız gerekiyor.
Arkadaşlar ablam donmuş, ona bakmaya gitti, inşallah donmuştur.
Geldim arkadaşlar. Şu anda bal burada. Bakalım. İçerisinde bu arada sprinkles falan da attık. Şöyle göstereyim. Hadi açıyoruz.
Ben yiyebilir miyim? Olduysa. Ha, belki sen beğenmez.
Çok güzel olmuş.
İlk ben yiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Beğenmezsen dur biraz.
Şöyle sıkıyoruz arkadaşlar. Bu arada bu Frozen Honey akımı.
Çok soğuk. Olmuş. Biraz da tatlı.
Çok iyi.
Ama biraz da çok tatlı. Değil mi?
Evet.
Bir de ben sıkabilir miyim? Yedik. Bir dakika.
Çok iyi.
Arkadaşlar kesinlikle bunu deneyin.
Evet. Oh, çok tatlı, tatlı krizine girebilirsiniz. Eğer evinizde şeker hastası biri varsa bunu yani o yapmasın, denemesin o.
Yapamadım.
Ay! Elime döküldü.
Peçete.
<gasps> Şu an her elimiz batmış durumda. Buraya bal döküldü ellerim. Hep bal. Buraları temizleyeceğiz ve sonra bunu artık değerlendireceğiz, yorumlayacağız. Ve evet, her yeri temizledik arkadaşlar.
Arkadaşlar sonuna geldik.
Şimdi bunu değerlendireceğiz.
Ben
Şöyle söyleyeyim sizlere. Çok tatlı arkadaşlar.
videomuzda
Gerçekten. Gel bakalım birazcık buraya. Acayip olsun.
ablamın iki tane gelmiş.
Acayip derecede tatlı. Yani bal çok yoğun. Yani bunların tatları falan hiç gelmiyor.
Arkadaş
Çok yoğun bir şey ve çok tatlı olduğu için benim hiç hoşuma gitmiyor. Yani ben bilmiyorum. İçerisindekilerin hiçbir şeyin tadı falan gelmedi ama yani o biber mi yoksa bu Frozen Honey akımı mı?
abi
Tabii ki Frozen Honey.
hangisi hani?
Bu. Yani içine aldığımız hiçbir şey yaramadı. Sadece görüntü. Zaten görüntüde de çok yoklar.
Ve biz çok büyük bir pet şişe kullandık. Ondan dolayı da olabilir. Balımızı pet şişeye koyup sadece üstüne bu süslerden attık. İşte yenilebilir boncuklardan falan atmıştık ve benim hoşuma gitmedi.
Evet.
Sence Miran?
İğrenç.
Çok kötü. Ama yani diğerine bakılırsa birazcık daha iyi. Şimdi şu şekilde göstereceğim ama çıkmıyor yani, o kadar yemişiz ki beğenmeyip. Aslında bunun daha çok donması gerekiyordu arkadaşlar, yani o yüzden birazcık daha buzlukta kalması gerekiyordu. 4-5 saat normalde kalması ya da 3-4 falan. Ama ben bunu gerçekten bir 20-25 hatta yarım saat falan dolapta bıraktım. Zaten yapımda da şöyle ki bal annem buzdolabına koyduğu için bal böyle donmuş yani. Gelmiyordu. Bu şekilde akmıyordu. O yüzden onu böyle kettle'ın içerisine koyduk suyla, sıcak suyla.
Şurada
O çözündü ve gerçekten su gibi oldu. Belki de ondan kaynaklı. Yani sıcaktan soğuya geçiş yaptığı için tutmadı. Bilmiyorum yani. Sence?
Bence de öyle de arkadaşlar. Bir de tek de bal yapabilirsiniz de illa bizim malzemelerimizi kullandığınız diye bir şey yok yani.
Evet. Sadece balla da yapabilirsiniz. Bunu jelle de yapıyorlar. Şu an çıkarmaya çalışıyorum. Evet, çıktı. Akıyor. Bu şekildeydi.
Ve videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
Evet. Evet arkadaşlar, Miran'ın dediği gibi bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani şu anda evet, bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar.
Bir de zil çalmayı unutmayın.
Şimdi şöyle söyleyeyim ben size, gerçekten etraf şu an Miran görüyor. Her yer darmadağınık. Yani peynirler, cipsler, biberler, ballar, yani bu süsler falan hepsi bir yerde arkadaşlar. O yüzden bir like'ımızı alırız. Yani gerçekten bunlar ettik.
Bu kadar denedik, bir like alalım lütfen.
Evet, gerçekten çok denedik. O yüzden sadece 3 saniyelik şey, böyle basıyorsunuz parmağınızı veya mouse'unuzu veya işte ne bileyim televizyondan izliyorsunuz uzaktan.
Sizin
Bu arada arkada da YouTube açık, video boyunca orası görünmüş olabilir. O yüzden kusura bakmayın.
Neyse. Şu anda videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Böyle size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Uzun bir aradan sonra tekrardan geri döndüm. Yani birkaç ay boyunca video atmıyordum. Şu anda geri döndüm. Günlük atmaya çalışacağım. Günlük atamazsam da 2 günde 3 günde bir falan atmaya çalışacağım. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.